Kimseyi para için satmadık, satmayız da.
Abim seni çok merak etti. Nerelerdeydin?
Merak edecek bir şey yok. Biraz yalnız kalmak istedim.
Hı?
Açılış ne zaman?
Sorma. Sorunlar bitmiyor ki.
Yapabileceğim bir şey var mı?
2 milyon doların var mı?
Var.
Neredesin sen?
Biraz yalnız kalmak istemiş.
Farkındayım. Yalnız kalana kadar da etrafında kim var kim yok hepsini vurmuş.
Kumarhane ile ilgili bir sorun varmış.
Sorma. Bugün ortalık çok karışık. Tuncay 2 milyon dolar istiyor. Şevko Polat'ın kellesini ver 2 milyon dolar vereyim diyor. Ben de anlamadım.
2 milyon dolar iyi para.
Tuncay'a vermek için iyi de Polat'ı vermek için az.
Eyvallah. Bende bir miktar para var. Sıkıntını halleder.
Bu ne Polat? Ne yaptın? Ezdin bizi.
Estağfurullah. Sabahtan beri nereye koyacağımı bilmiyordum zaten. Ben bir kahveye uğrayacağım Seyfo dayıya. Sonra görüşürüz.
İstersen say abi.
Gerek yok Çakır'ım.
Aletleri sağ salim benim mekana teslim edersen sevinirim.
Sen merak etme kardeş. Yarın sabah mekanında olacak.
Abi cuma günü açılışımız var. Gelirsen şeref verirsin.
O şeref bize ait. Böyle önemli bir gününde kardeşimizi yalnız bırakmayız.
Polat'ın sana saldırmasının arkasında ben yokum. Gönül isterdi ki ben geleyim. Maalesef ki el sıkıştık. Polat beni aşıp sana gelmiş. Beni aşanla da benim işim olmaz. Senin sıktığın kurşundan bizi o korudu. Canımızı koruyanın canını almayız ama canımızı sıkanın canına karışmayız. Kanlıca'daki arsalar emminin öldürülme sebebidir. Senden diyet olarak arsaların tapusunu istiyorum. Akşama kadar tapular elime geçerse Polat'ı kumarhanenin arkasına çıkarırım. İyi bir adamını gönder, işini hallet. Senin hikayeni daha duymadık. Kim bilir sen neler çektin.
Ben her yol ayrımında birini kaybettim. Sanırım ilk defa kazandım.
Bundan sonra dert çekme. Bu tespihi çek Can Polat.